At Kroger Pharmacy, care is what's most convenient for you. Care is being here when you need us. We're open evenings and weekends. Care is helping you save more. Most insurance plans and discount cards are accepted at your local Kroger Pharmacy. Care is saving you time by managing your prescriptions online. You can request refills, check order status, and more. Care is convenience that works for everyone. Kroger Health, a world of care is in store. Services and availability vary by location. Age and other restrictions may apply. For coverage, consult your health insurance company. Visit the pharmacy or our site for details.
Hear that? That's the beginning of a journey powered by the confidence that comes from driving a vehicle so reliable, it's backed by a 10-year, 100,000-mile limited powertrain warranty. Where your journey ends? Well, that's up to you. Visit your local Kia dealer today. Kia, movement that inspires.
See retailer for warranty details. Always drive safely. Limited inventory available.
Ereksiyon kayıplarında, yani sertleşme problemlerinde son yıllarda çok çok etkili, iyi ilaçlar piyasaya sürülmüştür. Ve bu hem ürologların elini güçlendirmiştir hem de hastalar için çok memnuniyet verici sonuçlar alınabilmektedir. Son özellikle 10-15 yıllık dönemde piyasada farklı farklı firmaların farklı etken maddelerle ilaçları bulunmaktadır. Burada üzerinde önemli durmak istediğim bir konu var. Burada özellikle internet üzerinden satılan ilaçlarda çok ciddi sıkıntılar görmekteyiz. Nedir bu? Bunlar ilaç ruhsatlı ya da firma ruhsatlı ilaçlar değil, tamamen taklit ürünlerdir. Uygun fiyatlar olduğu için birçok hastamızda biz bu geri dönüşleri alıyoruz. Temin ettikleri, kullandıkları ya da kullandıktan sonra da etkin olmadığı yönünde ve bir takım istenmeyen yan etkilerin ortaya çıktığını görmekteyiz. Benim özellikle hastalara uyarım, eğer hekiminiz size ereksiyon kaybı nedeniyle bir ilaç tedavisi önerdiyse mutlaka ve mutlaka firması, etken maddesi fark etmez, bu ilaçları mutlaka eczane yoluyla temin etmenizdir. Çünkü içerisindeki etken maddenin diğer internetten alınanlarda kaçak yollarla Türkiye'ye giren bazı ham maddeleri titrasyonu yapılmadan, yani dozlaması yapılmadan o ilaçların içine ne düzeyde konduğu ya da konmadığı, yüksek dozla alabilirsiniz. Hiç içinde etken madde olmayan ama ambalajı, şekli, şemali, rengi, hatta hologram bile aynı olan internet üzerinden satılan sahte ürünler maalesef bulunmakta. Bunları kullanmanızı kesinlikle önermiyorum. Ayrıca bazı gıda takviye edici bir takım ilaçlar da aktarlarda satılmakta. Halkımız buna da ilgi göstermekte. Elbette doğal bazı takviye edici gıdaların, gıda ürünlerinin bu konuda katkısı olabilir. Ama piyasa şartları gereği onların içine de aktarlarda satılan bir takım takviye edici balların ya da bir takım bitkisel karışımların içine de maalesef kimyasal madde dediğimiz, yani ilaç endüstrisinde kullanılan ham maddelerin de etkinliğini arttırmak adına kontrolsüz bir şekilde konduğunu görmekteyiz. Bu nedenle yani aldığınız bir herhangi bitki karışımında ya da ballı bir karışımda içinde özellikle bu tedavide kullanılan, ilaç endüstrisinin kullandığı ham madde olan mevcut ürünler de var. İşte buradaki sıkıntı o ürünün ne düzeyde konduğu ya da sizin kaşıkla, çay kaşığı, tatlı kaşığı her ne ölçüyle aldığınızda o dozlamayı yanlış yapıyor olabilmeniz ya da istenmeyen sonuçların ortaya çıkması büyük sıkıntılar yaratabilir. Bu nedenle mutlaka hekiminiz size ilaç tedavisi önerdiyse ilaçlarımızı eczanelerden temin etmemiz gerekiyor. Şimdi ilaç tedavisinde şu an için Türkiye'de iki ana ham maddeden üretilen ilaçlar mevcut. Bunun farklı farklı ürünler de var. Henüz yurt dışında ruhsatlı ama Türkiye'de sadece ikisi ruhsatlı. Bu iki ruhsat üzerinden de farklı jenerik isimlerde onlarca ilaç firmasının onlarca markaları var. Bu iki ana grup bizim tedavide, ilaç tedavisinde bir sadece on demand dediğimiz, yani seks öncesi, cinsel ilişki öncesi o günkü performansınızı arttırmaya ya da o günkü ereksiyon kalitesini arttırmaya yönelik ilaç var. Sildenafil etken maddeli. Ayrıca tadalafil işte bu ikinci madde. Bir de uzun süreli düşük doz penil rehabilitasyonda penil sağlığı ya da penil kanlanmanın artmasına katkı sağlayacak düşük doz uzun süreli kullandığımız tadalafilin preparatları da mevcuttur. Yani biz ilaç tedavisini ağızdan oral olarak iki etken maddeyle kullanmaktayız. Bir diğer ajan da direkt penisin içine seks öncesi enjekte edilen 10-15 dakika sonra etkisini gösteren makul sürede ereksiyon sağlayan yeni bir preparat da Türkiye'ye girmiş durumda, uygulanmakta. Tabii burada hasta tercihi çok önemli. Yani birçok hasta seks öncesi kendi penisine ereksiyon kalitesini arttırmak için enjeksiyon yapmak istemeyebilir ya da uygulayamayabilir.
Bunu da alternatifler arasında biz hastalara sunuyoruz ama daha çok oral preparatlar tercih edilmekte. Biz bu ilaçları ne kadar kullanacağız ya da tam kullandık, belli bir süre kullandık, tam bir iyileşme, kalıcı bir iyileşme sağlayıp sağlamayacağı tabii ki ek faktörlerle mümkün. Yani hastanın sigara alışkanlığı, kilo kontrolü, beslenmesi, hayatın içinde egzersiz olması hastanın bu cinsel sağlıklı kalma süresiyle çok çok alakalı. Hastanın sadece ilaç kullanması yeterli gelmez. Diğer yan tedbirleri de bu bahsettiğim özellikle egzersiz, kilo kontrolü ve sigara alışkanlığını da sonlandırarak sağlıklı yaşama adım atarak özellikle yani cinsel sağlığına yatırım yaptığında aslında genel sağlık yatırımı da yapmış oluyor hastalarımız. Çünkü damarsal faktörlere yönelik birçok şey, birçok patolojiyi düzeltebilmekte, daha sağlıklı kılmakta. İlaç tedavisi uygulamaları genel anlamda bu şekildedir.
Over the past 75 years, more than 10,000 chemicals have entered our food supply, but the EU allows just 300 additives. At Thrive Market, we prioritize quality, banning over 1,000 ingredients found in conventional grocery stores. Our Healthy Swap Scanner helps you find better versions of your pantry essentials without the junk, dyes, or fillers, and everything is delivered right to your doorstep. So shop at a grocery store that actually cares about your health at thrivemarket.com/getstarted for 30% off your first order and a free $60 gift.